söz Muhittin Böcek sözü. Bütün grup yollarını yapacaksınız. Tamamın diyor. Burası ham bir yoldu. Özellikle kış aylarında yağmur, kar ve yağışlarda kullanmaları çok zordu. Arabalar gelip gitmiyordu. Tehlikeli yamanlarımız geçti, dağlar iniyordu. Hayatım boyunca Antalya ve Antalyalılara hizmet etmek en büyük onurum ve gururum oldu. Verdiğimiz sözleri hiç unutmadım. Bahane üretmedim. 913 mahallemizde, 19 ilçemizde hiçbir siyasi görüşe bakmadan doğru olanları yapmaya devam edeceğim. Söz verdiyse Muhittin Başkanım yapar. Muhittin Böcek söz verdiyse yapar. Çok iş inanmadı. Muhittin Başkan başardı. sırasıyla gereğini yapıyoruz. Her zaman daha fazlasını üretmek, daha fazlasını başarmak için çalışacağız. Başkanımız sayesinde yollar yapılıyor. Teşekkür ederiz kendisine. De. Yolunu da yapacağım dedi, söz verdi ve bütün sözlerini tutuyor. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İş, aş üretip paylaşmaya ve bu şehri birlikte yönetmeye devam edeceğiz.